Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün Bartu Bugün Bartu ile beraber saat gece üçte arkadaşlar, Bartu ile beraber Tung Tung Sahur'un o gizemli oyununu oynayacağız ve gerçekten çok merak ediyorum ben.
Güzel.
Tung Tung Sahur'un o gizemli oyununda bakalım neler yaşayacağız.
Öleceğiz.
Çok merak ediyorum ve çok heyecanlıyım. Bakalım arkadaşlar Tung Tung Sahur'un o gizemli oyunda öleceğiz mi, kalacağız mı, nasıl bir oyun bilmiyoruz. Biz de sizinle beraber ilk defa oynayacağız ve bakalım ne kadar korkunç göreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video artık on bin like bekliyoruz. Like atıp abone olun, yorumlara da da tung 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 sahur yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz.
Kalp atıyoruz.
Hadi gelin geçelim.
Hadi o gizemli oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, birazcık kolay mı söyleyelim, klasik mi? Klasik olsun, tamam mı?
Klasik.
Part bir mi part iki mi?
Part bir, part bir, part bir.
Tamam, part bir.
Daha çünkü daha hiç
Arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdi o tung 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 sahur'un o gizemli oyununu oynayacağız şimdi, evet.
sahur oynayacağız.
Evet hadi.
E bu tung tung sahur biraz fazla mı gülüyor?
Evet, bu tung tung sahur birazcık değişik. Evet Bartu, bak. Bak görüyor musun, bak. Bak burada nasıl bir çerçeve var.
E şu an bu oyun, e şu an bu oyunun amacı ne?
Olamaz. Şimdi tung tung bu, bu oyunun amacı. Bak Bartu, bunlar ne?
Bilmiyorum ki daha.
Ben de... Ay! Bartu! Bartu, burada ne var?
Tung tung sahur var.
Tung Tung Sahur'un çerçevesi var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şu anda bakın Tung Tung Sahur oyununu oynuyorum. Bakın burada bir tane masa var bu odanın içinde.
Ya şeyi açsana. Bir şey kapıyı.
Aa evet, bak burada ne var? Burada hiçbir şey yok.
Sahurdan gizlenme.
E evet, Tung Tung Sahur'dan gizlenmeye çalışıyoruz arkadaşlar şimdi bakın. Bakın Tung Tung Sahur'dan gizlenmeye çalışıyoruz.
E bu oyunda tung tung sahuru bulmaya çalışmıyor muyduk ya?
Evet hadi açıl.
Bak şuraya basacaktın herhalde.
Hadi. Neye bulmuyor?
Ay ya bak şurada şalter var.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Hemen saklan, hemen saklan. Ya saklan.
Geliyor Bartu, geliyor. Geliyor.
Ama şeye saklansana.
Bartu geliyor. Bartu geliyor.
Tung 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 tung
Ah, saklandık arkadaşlar. Bakın geliyor, görüyor musunuz?
E bak şunu izleyebiliriz.
Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın şu anda gözükmüyoruz arkadaşlar.
E kesin odanın içinde.
Nerede?
Biraz sessiz olmamız lazım.
Evet arkadaşlar, çok korkunç bir oyun, gördünüz mü?
Dur şuna bak.
Bildirim geldi. Evet.
Ama basma la, belki dışarı çıkarsan.
Yok yok yok, sakin ol. O ne be? Evet arkadaşlar bakın şimdi. Evet arkadaşlar bakın şu anda hala gözüküyoruz. Ay Bartu, çok korkuyorum ben.
E biz şu an burada tuk tuk. E bak şurada şalter var.
Evet evet. Ha nerede şartel?
Açsana şalteri. Bak masanın üstünde.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın hani. Hani açamıyoruz Bartu. Açamıyoruz. Arkadaşlar şu an gerçekten çok değişik bir oyundayız.
E kapının yanına gidip şuna bassana.
Çok korkuyorum ben. Arkadaşlar bakın Tung Tung Sahur'u gördünüz mü? Tung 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 sahur diye bir şey geliyor.
Soru.
Evet arkadaşlar bakın bir odanın içerisini, hani kapının yanında, hani kapı kapının yanına mı gideyim?
E kapının yanına gidip şuna bassana. Evet.
Hani neyi basayım?
Şuna bas.
Aa! O sesler ne?
Kaç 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 kaç. Kaç ya. Hemen saklan saklan.
Ay, arkadaşlar gördünüz mü? Tung tung sahur geliyordu.
Evet.
Aa, kapı çaldı. Bu arkadaşlar kapıyı çaldı, gördünüz mü? Aa, tamam.
E burada tung tung sahur ama hiç gözükmüyor.
Bakın Bartu, bunun ismi ne?
Bilmem ki.
Arkadaşlar bakın. Bartu, tung tung sahur görüyor musun?
Oha.
Arkadaşlar tung tung sahur görüyor musunuz?
Evet.
Olamaz. Bartu ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar tung tung gitti gitti. Arkadaşlar ne yapacağız?
Biraz.
Ay çok korkunç bir oyun. Arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Allah.
E sahur geliyor.
Sahur mu geliyor? Allah. Aa, Bartu bir şey var orada. Aa, Bartu anahtarla açıyoruz burayı.
Aç. Buraya mı açalım? Evet Ela aç hemen. Aç hemen.
Aa, açtık evet.
Ya saklan ben bence.
Evet açtık, evet evet.
Şimdi gelir kesin.
Bakın bakın arkadaşlar, diğer odalara gidebiliyoruz. Gizlenmek için kabin, kabin kapısını tıklayın.
E bence saklan hemen.
Evet arkadaşlar bakın kabin, evet gizlendik.
Biraz bekle.
Şu anda gizlenmemizi söylüyor çünkü. Arkadaşlar oyun bize gizlenmemizi söylüyor.
Evet öyle.
Çünkü Tung Tung Sahur burada bir yerde olmalı kesin. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Tung Tung Sahur'un Tung Tung Sahur'un gö...
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Geliyor.
Sizin yüzünden ölüyorduk.
Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar.
Ya bir anda ödüm patladı ya.
Çıkayım mı? Benim de ödüm patladı. Arkadaşlar saklandık bu sefer. Tung tung tung. Öldürdü bizi.
<laughs>
Arkadaşlar Tung Tung Sahur öldürdü bizi.
E yerini biliyoruz zaten, hemen çekmeceden geri alsana.
Olamaz. Olamaz. Neyi?
Burası açık Ela abla. Bekle.
Her an Tung Tung Sahur gelebilir.
E kapı açık, kapı açık.
Evet arkadaşlar bakın. Her an Tung Tung Sahur, Tung Tung Sahur bizi burada öldürdü, gördünüz değil mi? Bize nasıl vurduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten. Aa! Orada işte.
Lan çıkma.
Orada işte. Arkadaşlar gördünüz mü? Oradaydı. Arkadaşlar gördünüz mü? Oradaydı işte. Bartu gördün mü? Or al şimdi sen oynuyorsun Bartu.
Gel lan.
Ben çok korkuyorum. Bartu hadi. Geldi tekrardan.
Sıçarım.
Bartu çıkayım mı?
Hayır çıkma, ölürsün.
Çıkayım mı?
Bak ölürsün, çok korkuyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü?
<laughs> Korkuyorum yapma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç bir oyun.
Yapma Ela abla.
Gerçekten çok korkunç bir oyun. Bakın. Evet şu anda bakın.
Bak tung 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 sahur geliyor.
Arkadaşlar bakın şu anda gidiyoruz. Bakın nerede acaba? Tung tung. Orada işte. Arkadaşlar.
Bravo Ela. Ela. Şirin gülüyor ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Çok korkunç bir oyun. Bartu sen oyna.
Hayır, hayır, hayır oynamam ben.
Arkadaşlar gece üçte bu oyunu oynadığımız için görüyor musunuz?
E ben telefon kırılır, oynamam ben.
Arkadaşlar gördünüz mü?
E bak şimdi tung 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 sahur.
Bakın arkadaşlar. Tung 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 sahur burada olabilir.
Hi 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 hi. Bir ses geldi.
Allah! Kaç! Arkadaşlar.
Lan! Tutma.
Arkadaşlar terledim şu anda.
Çok korkunç.
Çok korkunç. Bayılacağım şimdi. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Çok korkunç. Arkadaşlar öldürdü gene bizi. Tung Tung Sahur bizi kaç kere öldürdü.
Bravo Ela.
Arkadaşlar kaç kere öldük biz.
Çok korkunç.
Arkadaşlar bakın gördünüz değil mi biz kaç kere öldüğümüzü? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya?
Çok zor bir oyun ya.
Evet, Tung Tung Sahur bizi direkt öldürüyor. Çok korkunç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor.
Ela koş, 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 koş lan, gel lan.
Geliyor. Geliyor. Ay, saklandık saklandık saklandık.
Aslan parçası.
Arkadaşlar bu çok korkunç bir oyun.
Sakın çıkma.
Olamaz Bartu, ben, biz ne yapacağız? Tung Tung Sahur bizim başımıza musallat oldu.
Bilmiyorum ki Ela abla.
Ar Arkadaşlar Tung Tung Sahur bizim bizim burada saklanmamızı biliyor artık.
Ya. Sonra bizi öldürdü.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur bizim artık burada saklan.
E bence burada saklanalım. Bir daha oyun çıkmayalım.
Evet. Eğer bak buraya gelirse ben de bu, bu tarafa saklanacağım artık arkadaşlar. Tung Tung Sahur nereye saklandığımızı biliyor çünkü artık. Bize musallat oldu arkadaşlar.
Ela abla yandık.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Yaktın beni.
Arkadaşlar bakın gördünüz değil mi ne kadar korkunç. Direkt buraya geliyor. Hemen çıktığımız anda bizi öldürüyor.
Evet geliyor. Gel Ela sen. Koş lan, koş lan.
Tamam. Oh be.
Çok yakında.
Ah, arkadaşlar gitti galiba.
Çok yakında.
Bir süre çıkmayacağım.
Hayır gitmedi. Hayır bekle, bekle.
Bartu sen, Bartu sen çık.
Hayır yapmam ben. Yapmam, yapmam.
Bartu sen çık. Ah! Hala burada. Arkadaşlar hala burada. Olamaz. Aa! Gitti. Tamam. Oh be. Arkadaşlar bakın görmedi bizi şükür.
Gitmeseydi sen yandı.
Evet. Bakın arkadaşlar çok korkunç gerçekten. Gideyim mi oraya?
Ela ben bir daha oynamayacağım bu oyunu.
Ben de bir daha oynamayacağım. Arkadaşlar gece üçte sakın bu oyunu oynamayın. Arkadaşlar çok korkuyorum ben.
Ela bence oradan bir daha çıkma.
Aa, korkuyorum ben. Arkadaşlar gece üçte oy, bu oyunu oynadığımız için bakın bakın bu oyunu oynadığımız için başımıza neler geldi gördünüz mü arkadaşlar?
Kaç dakika oldu? Ela abla.
Ay nerede acaba bu?
Bak şimdi geliyor Ela abla, yapma sakın gitme. Sakın gitme, gelecek.
Nerede bu? Nerede? Neredesin? Tung tung sahur biz buradayız.
Yapma Ela abla ya.
Geliyor. Saklandık. Arkadaşlar çok korkunç bir çok korkunç bir oyun.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyorum. Bartu oyunu kapatsak mı?
Bence kapatalım Ela abla.
Bak son kez gidiyorum.
Ya yapma.
Son kez gidiyorum. Bak son kez gidiyorum.
Yapma Ela abla.
Nerede?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak yok yok bulamıyor.
Arkadaydı.
Bak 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 bak. Neredesin?
Allah'ım.
Arkadaşlar bakın buralara geldik.
E bak şimdi gelecek, ben bakma.
Evet arkadaşlar bakın çok garip bir evin her tarafındayız şu an. Evet bakalım Tung Tung Sahur bizi bu sefer bulacak mı?
Tung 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 sahur.
Aha. Aha.
Tung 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 tung.
Ne?
Öldürdü bizi. Öldürdü bizi. Arkadaşlar öldürdü bizi. Ben bu videoyu burada kapatıyorum artık.
Diyorum.
Ben bu videoyu burada kapatıyorum artık. Arkadaşlar gördünüz mü oyunda ne oldu? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ece.
Arkadaşlar gece üçte oynadığımız için neler oldu gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Gerçekten çok korkunç değil miydi Bartu?
Evet, Selam çok korkunçtu.
Ay arkadaşlar kalbim duracaktı cidden gece üçte bu tung tung sahur oyunu oynayayım, oynayınca başımıza işte böyle şeyler geliyor arkadaşlar.
Hayır.
Gördünüz mü bizi kaç kere öldürdü bu tung tung sahur. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla tung tung sahur hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.